Merhaba sevgili yengeçler. Tüm konsantrasyonunuz ev hayatınız üzerine yoğunlaşabilir. Evde onarılmayı bekleyen aletler, bitirilmesi gereken işler olabilir. Bir süredir ihmal ettiğiniz aile üyelerinizle iletişiminizi güçlendirecek bir toplantı da düzenleyebilirsiniz. Bugün 13 Ocak 2015 Salı, Mars günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay son dördün fazında. Ay 11.47'de Oğlak burcundaki Güneş'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Bazı girişimlerimiz ve gelecekle ilgili hedeflerimizde önemli farkındalıklar meydana gelebilir. Daha kararlı ve hırslı olabileceğimiz bugün ilişkilerimizde dengeli olmaya çalışmalıyız. Ay gün boyu boşlukta olacak. Yeni bir adım atmak yerine geçtiğimiz günleri gözden geçirebilir, planlar yapabiliriz. Akşam saatlerinde Kova burcunda ilerleyen Venüs, Koç burcundaki Uranüs'le uyumlu görünüm yapacak. Sanatsal yaratıcılığımız yükselirken ilişkilerimizde sürpriz ve farklı heyecanlar gündeme gelebilir.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz